Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni Polly Pocket'ların açılımını yapacağız. Birbirinden güzel 3 tane Polly Pocket'ımız var bugün. Birini dayanamayıp açtık ama olsun. Gayet tatlı bir Polly Pocket'ımız bu. Erkek olarak seçtik. Ve bir tane vardı ananaslı kıyafetiyle birlikte. Burada da korsan kıyafetli, üstünde böyle kelebekleri falan da var. Hatta burada bir tane köpüşü bile var. Köpeği için kıyafetleri var. Kız için taç var. Bir sürü elbiseler de var. Deniz kızı elbisesi, korsan elbisesi ve peri gibi giyinmiş. Burada ise bir sürü, bunu da kıyafetleri çok olduğu için tercih etmeye çalıştık. Bir sürü bizim de bebeklerimiz vardı. Ayrıyetten kıyafet seçeneğimiz çok olsun diye bunları da almak istedik. Ayrıyetten bakın burada arkasında, arka kısmında Polly Pocket'ların nasıl kıyafetleri giydikten sonra nasıl olduklarını gösteriyor. Hepsinin ayrı kıyafetleri var ve çift olarak köpekle bebeğin aynı kıyafetleri olması açısından. İsterseniz açalım Polly Pocket'larımızı.
Ben bunu açacağım.
Yanımdaki Zeynep Polly Pocket'ını açmak istiyormuş. Bunu önceden açmıştı ama olsun, yine size böyle göstermek istiyoruz. Bu erkek Polly Pocket'ımız. Gayet güzel ananaslı bir tişörtü var. Ama kafaları çıkamıyor maalesef. Yeni oldukları için yeni...
Çıkarsa da kopuyor ve kafaları bir daha takılmıyor.
Evet, çıkarsa kafaları kopuyor ve bir daha takılmıyor. O yüzden kafalarını çıkarmamaya dikkat edin derim. Ama kıyafetlerini takabilirsiniz. Burada ayakkabıları da çıkıyor gördüğünüz gibi. Ve sırada birçok kıyafetli Polly Pocket'ımız var. Bunları da açalım isterseniz.
Hatta ben yardım edeyim.
Biraz yardıma ihtiyacım var sanırım, evet.
Hop.
Zorlu bir açım oldu gerçekten.
Şimdi de şuradan açacağız galiba.
Açtık.
<laughs>
Oo, Zeynep baksana, burada ne çok kıyafetler var böyle.
Gerçekten de çok var. Ben açayım.
Şuraları temizleyelim.
Hatta tişörtü bile düştü.
Bakın bir tane tişörtü düştü bile.
Ayakkabılarının çok güzel. Sarı sarı ayakkabıları var.
Pantolon.
Hot dog.
Tatlı sarı ayakkabıları bile var bakın. Güzel güzel kombin yaparız biz bunlarla artık. Sarı ve pembe şortlar. Turuncu bir üst.
Beyaz bir üstümüz daha var. Ve kombinimiz için küçük tatlı pembe ayakkabılar. Kış günleri, zorlu kış günleri için
Arkadaşlar, kızımızı en son açıyorum.
güzel bir etek.
Çok tatlı bir gözlüğümüz var kızımızda. Yuhuu! Çok tatlı da ayakkabılarımız var.
Arkadaşlar hiç beklemediğim kadar güzel elbise ve ayakkabılar çıktı. Sabit durmuyor sanırım. Olsun.
Zor çıktı. Kız. İşte çıktı arkadaşlar.
Evet, buradaki Polly Pocket'ımız o kadar tatlı ki hatta gözlüğü bile var.
Çok tatlı.
Gözlüğü çıkıyor mu acaba Zeynep?
Çıktı. Galiba çıkıyor mu? Çıkayım belki çıkar. Çıkıyormuş.
Evet, gözlüğü çıkıyormuş gerçekten.
Ama bu çıkmıyor. Saçından dolayı kırılır.
Kırılır mı?
Galiba kırılır.
Hayır arkadaşlar, bakın çıkıyormuş, gayet de güzel.
Çok tatlı.
Ama bence gözlükleri daha tatlı bir hale aldı. O yüzden gözlüğünü birlikte kullanmanızı öneririm. Polly Pocket'ımızın burada zaten kıyafetleri de vardı. Bu burada kalsın. Çok da güzel bir Polly Pocket bebeği. Şunları kenara alalım istersen Zeynep.
Evet. Kızımızın gözünü çıkar.
Baksana ne kadar güzel elbiseleri var.
Gerçekten de güzel elbise varmış.
Çok sabırsızlanıyorum bunları yeni bebeklere giydirmek için.
Bekle, ellemediğimde daha çok, görmediğimden daha çok sabırsızlandım şimdi.
Şimdi bunları bir kenara alalım. Sen de
Şimdi en sabırsandığım kızım. Ne geldik arkadaşlar.
ve en güzelini sona sakladık arkadaşlar. Korsan kıyafetli bebeğimiz.
<laughs> Bundan. Aa, burada hatta açılmış bile. Bunu ben çıkaracağım. Çıkardım bile.
Zeynep de mi sabırsız?
Bunlar çıktı arkadaşlar.
Olsun. Bunlar köpüşün kıyafetleri. Bakın orada bir tane köpeğimizin olduğunu söylemiştik. Köpek için kıyafetler burada. Bakın çok tatlı bir köpeğimiz burada.
Ve çok tatlı bir kızımızı da şimdi açtım. Kelebek kanatlı. Kanatları çıkıyor. Böyle.
Kanatları çıkıyor mu?
Evet, çıkıyor.
Kanatları gerçekten çok güzel.
Aa, Lastiği varmış.
Nerede?
Çıktı. Çıktı bile.
Hayır, bu kolyesi sanırım.
Kolyesi de böyle. Evet, kolyesi. Poli takımda birinci olma.
Güzel kızımız da bu.
Deniz kızımız.
Ben kanatlarını tekrar takıyorum.
Hı. Ama bunlar lastik galiba.
Böyle daha güzel. Peki bu kanatlar diğer bebeklere takılabiliyor mu? Bence takılıyordur herhalde.
Evet, takılıyor. Hatta deneyelim mi?
Bakalım.
Hatta bu kıza deneyelim.
Bizde olan bir Polly Pocket'a deneyeceğiz şimdi.
Üf, üstünü çıkaralım. Uh-oh. Hı.
Bakın. Çok da güzel şapkası falan da var hatta. Deniz kızı üstü.
Evet, oluyormuş. Böyle biraz kanadı.
Bakın bu sonradan bizde olan bir Polly Pocket'tı ve
Hı hı. Kanadı da oluyor tabii.
kanadını takmayı unuttum. Ve kanadı da burada. Bütün hepsine oluyor sanırım bunlar.
Evet, hepsini oluyor çünkü bunlar da poli takım.
Korsan kıyafetleri bunlar. Bakın burada çok güzel bir şapkası var.
Ben giydim. Hatta giydirelim mi?
Pantolonu var.
Şunları çıkaralım.
Evet, şimdi onları bence deneyelim. Hatta ben de köpeği giydireyim. Bakın bu da korsan kıyafeti için, köpeğin de uyumlu olması için böyle bir kıyafet vermişler.
Pek çok zor oluyor. Evet, onlar nerede?
Şimdi köpeği giydirelim.
Şöyle bunlar lastik gibi.
Zeynep de
<laughs>
kolay giydirilip çıkartılması için bence.
Biraz zor çıkıyor hatta. Çıkardım bile. Biraz zor çıkıyor ama.
Ben köpeği giydirdim bile Zeynep, bak. Ne kadar tatlı oldu bakın.
Çok tatlı oldu.
Tam bir korsan köpeği.
Ben şimdi korsanı giydireyim.
Keşke köpek için böyle korsan bantlar oluyor ya, tek tarafları kapalı. Keşke onlar da olsaymış, değil mi?
Evet, ama yine de güzel bence.
Bence de, ben de çok beğendim.
Hatta oğlanın, erkek olanın patronu gibi.
Bak Zeynep, şapkayı köpeğe bile takabiliyorum.
<laughs>
Ama yüz suratı gözükmedi. Hav hav hav.
Elif abla. Elif abla, yardım eder misin?
Sahibim hala giyinmedin mi sen öyle? Tabii. Lastikler biraz zor giyiliyor sanırım.
Evet. Lastikler zor giyilebilir çünkü. Dikkat edin, parmağınız sıkışmasın çocuklar. Tamam.
Tamam, üstünü de giydirelim.
Hayır, şimdi ben gideceğim. <laughs>
Bu da sanırım köpeğin tasması olsa gerek. Bakalım.
Ya da giyilir.
Tasma.
Evet arkadaşlar.
Kızımızı giydirdik.
Şapkasını taktım.
Korsan şapkasını bile taktık. Bakın.
Hayda duru, ben bir korsanım.
Çok tatlı oldu gerçekten. Tam da köpeğiyle uyumlu oldular. Bakın şöyle.
Köpeğine de elini taksın bakayım. Ay düştü.
Çanta var. Burada bir sürü kıyafetler var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şey yapalım mı? Kıyafetini giysin. Başka bir kıyafeti var.
Peki bu kız için taç mı?
Evet.
Buna da bakalım hemen.
Hemen çıkardım bile. <laughs>
Olsun, kıyafetini çıkarmamıza da gerek yok.
Lastik gibi.
Oo. Gerçekten güzel.
Şimdi arkadaşlar,
Bunun için bu kıyafette vermişler ve sanırım patiler vardı orada.
evet patiler var. Ve pati.
Böyle bir kıyafet ve bunun altına pati şeklinde küçük ayakkabılarımız var.
Ben de bari şunu giydiririm. Evet arkadaşlar, şimdi ben peri kıyafetini giydiriyorum kızımıza.
Kanatlarımızı tekrar göstereceğiz sizlere. Ben çok bayıldım bu peri kıyafetine.
Bence de güzel. Köpeğimizi de giydiririz.
Ama korsan kıyafeti de gerçekten çok güzel.
Doktor dot, ben bir korsanım.
Başka Polly Pocket bebekleriniz varsa onlara da bu giysileri giydirebilirsiniz.
Giyebilir. Çünkü bunlar hepsi poli takım.
Hepsi standart kalıp çünkü. Tabii ki bunun olmaz ama.
Erkeksiz olmaz tabii.
Ben çok beğendim. En çok beğendiğim bu oldu. Çünkü hep kız vardı. Erkek olması da gayet güzel olmuş bence.
Olsun, kızlar da güzel. Arkadaşlar şimdi ben giydiriyorum ama çok zorlanıyorum.
Bebeğimizin son halini de gösterelim. Ve sonra kapatalım isterseniz.
Bebeğim yok bence. Diğer kızımızı da giydirelim. Kanadımızı takalım. Kolyemizi de takacağız tabii. Kolyesiz olmaz.
Bunlar ayakkabıları mı? Küçük mavi ayakkabılar.
Evet. Minnacık.
Tacımızı taktık.
Tacımız bu tarafa bak.
Taç mı kolye mi acaba? Bence taç.
Evet, taç. Çünkü kutunun arkasında arkadaşlarımız da gördü. Taçtı. Şimdi şeye geçelim bence, tavşanımıza. Tavşan yapalım. Tavşan.
Böyle güzel kıyafetli bir bebeğimiz oldu.
Şimdi de tavşanı giydiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bence açılımımız bu kadardı. Ben çok beğendim kıyafetleri, köpekleri. Her şey çok güzeldi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Eğer beğendiyseniz
Kanalımıza like atmayı unutmayınız.
abone olmayı da unutmayınız. Teşekkür ederim. Sizleri seviyoruz. Bay bay.